İyi günler çiftçi dostlarım. Bu on yaşında görmüş olduğunuz bir domates ağacımız. Bunun yerini değiştiriyoruz şu anda. Üstten kabakladık buralarda. Şimdi kök budamasını yapacağız. Şu yara almış kökleri özellikle kesiyoruz. Biraz yakından çek istersen.
Bu işlemin adına ne deniliyor abi?
Kök tuvaleti deniyor bu işlem. Kök budamasını yaptığımız, yaptıktan sonra biraz daha keselim. Burada önemli olan köklerde yara olmaması. Köklerde yara olduğu zaman köklerden nematodlar içeri girebilir. Şu şekilde. Ağacımızı diktikten sonra can suyunu veriyoruz. Can suyunu vermemiz çok önemli. Can suyu topraktaki boşlukları dolduruyor ve kökün sıkışmasını sağlıyor. Kök sıkışması neden önemli? Kökün hava almaması lazım.
Can suyunu verdik. Bu e, kabaklamamızdaki sebebi de biraz bahsedeyim. Bunun mutlaka yapılması lazım. Üstünde kesinlikle yeşil aksam bırakılmayacak. Bütün yeşil aksam kesilecek. Neden? E, kökler daha şu anda yok denecek kadar az. Ve bunların bir adaptasyon süreci var. Bu adaptasyon sürecini tamamlaması ve köklerin gelişmesi her şeyden önemli. Bunu kesmediğiniz zaman, yukarıda yeşil aksam bıraktığınız zaman topraktan aldığı mineralleri kökler yukarı taşıyacak ve köklerin gelişmesine mani olacak. En basit şekilde öyle anlatayım. Bu ağacın içinde soymuk boruları ve odun boruları var. Bunlar ne işe yarıyor? Odun boruları topraktaki mineralleri yukarı çıkartıyor. Soymuk boruları ise yukarıdaki fotosentez yapılan besinleri, karbonhidratları köke indiriyor. Bunu kesmiş olacağız. Bu önemli bir konu. E, can suyumuzu verdik. Kök budamasını yaptık. Ondan sonra kabaklamamızı yaptık. Ve bir diğer önemli konuya gelelim. Bu e, ağaçları, şu mantar dokular, yani gövdedeki, biraz yanaştırabilirsin. Şu gövdedeki dokular daha çok genç, taze. Burada mantar doku daha oluşmadı. Mantar doku oluşanlardan, yani kalın kabuklu ağaçlarda e, güneş yanıkları sıkıntı yapmaz. Ama bu tip ağaçlarda mutlaka sıkıntı yapacaktır. En önemli hususlardan biri de bu. Bunları uygun bir materyalle, uygun bir malzemeyle gölge yapmamız lazım, kapatmamız lazım. Ben şimdi e, geçici olarak şöyle gövdeyi güneşten koruyacak şekilde bir önlem alacağım. Şu yakından çekebilirsin. Şu bölgeyi su ya da aşı macunuyla kapatmamız gerekiyor. Kapatırsak daha iyi olur. Buradan e, su girmesini, daha doğrusu çürümeleri engellemek için bir yöntem. Ağacımızın etrafını kapatıyoruz. Güneşten koru- korumak için. Buradaki amaç sadece gölge yapması. Zaten gerekli gölgeyi. Kökler gelişimini tamamladıktan sonra e, şu anda zaten hangi zamanda yapıyoruz bu işi onu da anlatalım. Bu işi ağaçlar uyku döneminde, yani kışın yapacağız. Neden? Şu anda ağaçta e, faaliyet çok az. E, zeytin ağaçları yapraklarını dökmeyen ağaçlardır. Faaliyet hiçbir zaman kesilmez ama yavaşlar. En uygun zaman şu anda biz e, Şubat ayı, Ocak ayı gibi bu zamanlarda yapılması en e, faydalı zamandır. En iyi zamandır. Ağacımızın nakil işlemi tamamlanmıştır.
Videomuzu beğendiyseniz, size faydalı bilgiler verdiğimize inanıyorsanız beğenme butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.